İstanbul'un gözde sayfiye yerlerinden Beykoz'daki Riva Deresi'nin hali içler acısı. Dere neredeyse siyah akıyor. Kirlilik doğayı tehdit ediyor. Bu kirliliğin nedeni İSKİ'nin yeni arıtma tesisi kurmaması. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iki bin yirmi yılının Haziran ayında derede incelemelerde bulunmuş ve proje sözü vermişti, ancak yirmi yedi aydır hiçbir adım atılmadı.
Bir zamanların göz bebeği Riva Deresi son yıllarda kirli görüntüsüyle gündem oluyor.
Çocukluğum bu derede geçti. Yüzmeyi bu derede öğrendim. O kadar temizdi. Balık tutuluyordu.
Balıklarımız öldü, hayvanlarımız su içemiyor, bahçemizi sulayamıyoruz.
Bu köyün çocuğu olduğumuz için bu derenin bu hale gelmesi bizi çok üzüyor.
Yıllar içinde Riva'daki konut sayısı artınca mevcut atık su arıtma tesisi yetersiz gelmeye başladı.
Riva Deresi'nin hali içler acısı. iki bin on dokuz yerel seçimi öncesinde derenin temizlenmesiyle ilgili projeler hazırlanmıştı. Araya seçim girdi. Ardından gelen İ B B yönetimi üç yıldır burada kayda değer bir çalışma yapmıyor. Projeler raflarda bekliyor.
AK Parti döneminde Riva Havzası'nda gerekli olan arıtma tesisleri planlanmış. Bir kısmı yapılmış, bir kısmı yatırım planına alınmış. iki bin on dokuzdan sonra yaşadığımız sorun şu: süreç devam ettirilmiyor. Yapılması gereken tesisler yapılmıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, iki bin yirminin Haziran ayında Riva Deresi'nde incelemelerde bulundu ve dereyi temizleyeceğiz sözü verdi. Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi ve Çevre Komisyonu Başkanı Sadullah Hasanoğlu, İmamoğlu'na destek verildiği halde çalışmaların bir türlü başlamadığını belirtti.
Borç yetkisi istedi. Biz kuruşuna dokunmadan yetki verdik. Ne zaman? Temmuz iki bin yirmide. Yani iki yılı aştı. Yetkiyi de verdik. Ancak herhangi bir adım atılmadı yani.
Söz verildi, yapılacak dedi. Bir şey yapılmadı.
İşte görüldüğü gibi yani söz verildi ama hiçbir şey yok.
Bölgede İSKİ'nin iki arıtma tesisi var. Biri Paşaköy Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi, diğeri ise Koçullu Atık Su Arıtma Tesisi. Ancak her ikisi de yetersiz geliyor. Yeni arıtma tesisleri yapılmadığı için Riva Deresi de siyah akıyor.
Kendisi de ilgileneceğini söyledi. yirmi yedi ay oldu. Kend-, geldi burada toplantılar yaptı. Halka sözler verdi. Ne değişti? Bir bakın, sadece Riva Deresi'nin rengi değişti. O gün kahverengiydi. Şimdi daha da koyu kahverengi oldu.
Böyle öbek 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 simsiyah pislik katran gibi.
Riva'nın turizme kazandırılması ile ilgili hazırladığı projeleri hayata geçirmek için hem Beykoz Belediyesi hem de bölge sakinleri derenin bir an evvel temizlenmesini istiyor.